Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa Donut SMP bir video, Donut SMP videosu çekeceğiz. Donut SMP'de nasıl kolayca para kazanılır onu göstereceğim. Chicken SMP'de de daha önce yaptığım gibi. Öncelikle base'imi tanıtmak gerekirse şöyle mininden bir base yaptım. Şurada işte köylü falan var. Ha tamam, bu buraları verdi bu arada. Normalde benim 200 milyona falan yakın param vardı ama paramın çoğu şunlara gitti. Şu mesela örneklendirirsek. İşte bunlara falan hani netherite set aldım bir tane arkadaşıma, bir tane kendime. Başka şu işte şeyler var. Nerede? İşte yaldızlı kartaş aldım, ejderha kafası falan filan. Başka spamlar satın zaten. Ha, bunda bir tane adam bana hediye etti. Yayıncılardan şey topluyorum. Bu arada halledebilirsem yayınları da artık Donut SMP'den de açmayı planlıyorum. Chicken SMP'de de. Öncelikle böyle tanıtmak gerekirse burada bir tane ya fena para kazandırmayan, günde bir yaklaşık 1 milyona yakın kazandıran bir farm bu. Ama hani günlük öyle AFK bırakmıyoruz. Arada bir giriyoruz. Onun için de devreye bu farm girdi. Hani bir yarım saatte bile hani 100K kazandırabilecek bir farm ama hani biz istemediğimiz için direkt sell'de satıyorum ben genellikle. Sell'de satınca bile yarım saatte 100K'ya yakın kazanıyorum. Başka da farm yok. Ben şimdi öncelikle bu parayı nasıl kazandım? Şimdi slash order yazınca böyle nerede herkesin yaptığı orderlar falan var. Göstereyim işte falan filanlar. Ben de bu order'dan yararlanmak isterdim tabi. En öncelikle ben param çok azken Mending kitabı hani mesela burada 20K 20K ve 18K var. 20K satılınca 19K olacak ya. Biz mesela hani şey yaparız. Buradan tanesi 19K'ya ilk adım hani 108 tane falan. Hani 108 tane falan verirseniz şey olur. Zaten bir tanesini ahtan takip ederek şey yapabilirsiniz. Ama ben sonrasında bu yöntemden sıkıldım artık. Shulker Box'a satmak istiyordum. Mending'de hani 1 milyon kötü bir para. Yani o yüzden order'dan Blast Prot Book kitabı satmak istedim. Baktım burada hani şey yani böyle tekliflere bakıyorum. Zaten benim teklifim burada. Ben 532 tane sipariş ettim. Nasıl sipariş ettiğinizi göstereyim ben. Buradan new order yapıyorsunuz. Para birimi falan gireceğiniz işte. Sonra burada adet falan gireceksiniz.
Sonra burada da istediğiniz şeyi gireceksiniz. Ve buradan da zaten kitabı seçince direkt basarsınız. İşte ben de nerede? Bir bunları alıyorum. Bir shulker dolusunu 2,5 milyona satıyorum. Hatta ben hemen hesap makinesi açayım, hemen size göstereyim. Hani mesela şu an 25 bine sipariş ettim. İnşallah geliyordur. 25 bin çarpı 27 675K eder. Ama biz 675K yerine 2,5 milyona satıyoruz. Hani karın da şeyini yapıyoruz. Hani bayağı fazla bir kar kazanıyoruz. İşte ben de öyle yapa yapa paramı katladım. Keşke hiç harcamasaydım diyorum şu an. Çünkü hani hiç harcamasam bir iki gün önce, iki üç gün önce falan elektrik alabilirdim. Ama hani bütün her şeyi de almışız. O yüzden de hiçbir şey yapmak istemedim. Başka da bir şey yok yani. Video kısa oldu biliyorum. Pek uzatmaya da gerek yok, o yüzden diyorum. He, burada da bir de bambu farmımız var. Yani kazandırıyor diye yapmıştım ben ama sonrasında burada bir tane daha sistem yaptım. Buraya yaptım. Bir de onun karşısına yaptım. Göstereyim hemen. Otomatik kemik basıyor. Çünkü bu eskiden büyümüyordu. Glowstone falan koymadığımızda. Büyümüyordu. Ben de çözümü bunları yaparak buldum. Buralara da kemik sipariş ediyordum. Order'dan koyuyordum. Başka ne gösterebilirim? Başka bir evlerime bakayım. Başka gösterecek bir şeyim yok bir de. Sanırım başka gösterecek yok. Ha, bu arada varsa göstereceğim. Abi buraya ne olmuş? Bura tam patlamış. Aga be. Ya nasıl? Ya abi. Yani fazla bir eşya da yoktu zaten. Tabi burayı ilk yaptığımda spawnerlarımız falan da çalınmıştı. 5 adet spawner. Hani 5 adet yani az bir sayı değil. Neyse ya, zaten gerek yok bu eve. Bakalım bu ev neresiymiş? Sanırım o da orası ya. Neyse ya, dediğim gibi taktikleri uygularsanız hani alt. Arkadaşlar orada video yarıda kesilmiş. Bunun için kusura bakmayın. Yani bir 6 dakikada bu yani o video çekerken ki bu farmda hani biraz bekledik. Video çekerken işte burada konuştuğumuzda bu farm biraz çalışmıştı ve 7 tane su yosunu bloğu yaptım. Bunda order'dan bakarsak, order kelp'ten bakınca tanesine 4 40 veriyorlar ama biz bunu blok yapıp 410'a sattığımızda 2.5 3K falan kazanıyoruz. Hani para toplayıp bu farmı yapsak farm hani ilk maaşınız falan olabilir.
Ben yapılış videosunu bulabilirsem tekrardan koyarım. Bulamazsam da <laughs> sağlık olsun. Ama farm yani bayağı büyük. Hani zaten yanlış falan yaptık. Yanlış falan yaptık işte de. Neyse ya arkadaşlar. Bir base'imize geçip videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, böyle videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Goodbye. Ve son demek istediğim, yani son iki şey diyeceğim. Fırat arkadaşımı tanıyorsanız 400 abone de o da kanal açacak. Ben 400 abone yaptığınızda ona ben zorlaştıracağım bu arada. İzliyordur bu videoyu o da ama ben de tabii o giremez ona da. Haha, ezik. Neyse, bir de lifestyledupe.minecap.gg sunucusuna girerseniz premiumunuzun olması lazım, tekrardan söyleyeyim. O sunucuya girerseniz ilk giren birinci kişiye diamond rank, elmas rank yani. İkinci kişiye gold rank, altın rank. Üçüncü kişiye de bir tane büyüsüz elytra vereceğim. Bir de hani dördüncü gelen kişiye de bir 10 tane yok ya. Kalp bende de yok. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, böyle daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Hala bro. Goodbye. Goodbye. Arkadaşlar bu arada tekrardan ben biraz kitap verilmişti. Ben videonun içinde onları unuttum. Ben şimdi kaç tane kitap? Bir 77 tane vardı sanırım. Bir tekrardan bakayım order'dan. Aynen 77 tane bakın. Anlamayanlar için tekrardan yapayım. Bunları buraya koyacağız. Tabii bu biraz eksik oldu. O yüzden bunu bir 2.3 milyona falan, 2.4 milyona falan koyarız. Ha, şimdi bunları alıyoruz. Siz 2.5 milyona satın. Bunda az var diye ben 2.25 milyona satacağım. Ama bu diğerlerini 2.5 milyona satabilirsiniz. Şöyle sattıktan sonra zaten belirli bir zaman içinde bu gelir. Yani parası gelir. Yani mesela kaç tane koyduk? Bakalım. 3 tane koyduk. Yaklaşık bir 7 milyon, yani 7 milyon kazanacağız aynı. Neyse arkadaşlar, tekrardan böyle bir alanda daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Hayırlı olsun. Bye.